Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay ve çok gösterişli bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben bunun için üç farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle ipime uygun da üç numara şiş kullanacağım. Siz de ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı belirleyerek modelinize başlayabilirsiniz. Modelimin anlatımı için birkaç sıradan oluşan kısa bir lastik ördüm. Modelimizin ilmek sayısı dört ve dördün katlarından oluşmaktadır. Artı iki tane de ilmek eklediğiniz zaman rahat bir şekilde modelinizi kurabilirsiniz. Şimdi anlatımımıza geçelim. Şimdi lastiğimizi ördükten sonra modeli kurmaya örgünün ön yüzünden başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkasındaki bir ilmeği düz olarak ördüm. Düz ördükten sonra şöyle beyaz ipime kiremit rengi bir ipim var. Onu şöyle bağladım ve öne doğru alıyorum. Şimdi burada beyaz ipimi bırakıyorum. Koyu renkli ipimle devam ediyorum. Bir sonraki yani üçüncü ilmeğe geldiğim zaman içinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir defa şişin üzerine ipimi doluyorum. Tekrar aynı ilmeğin içinden üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Bir ilmekten üç ilmek çıkarttık ve bu ilmeğimi burada bırakıyorum. Bir sonraki ilmekten tekrar aynı şekilde bir ilmek çıkartıyorum. Bir defa doladım, iki. Tekrar aynı ilmekten üçüncü ilmeğimi düz olarak örüp bir ilmek daha çıkarttım ve bu beyaz ipimi burada bıraktım. Şimdi koyu renkli ipimi şöyle bir kenara bırakıyorum. Tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. Şöyle hemen baş sıradan tekrar göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek ördük ve yan yana iki tane olan ilmekten üçer tane ilmek çıkartmış olduk. Bir ilmek düz örüyorum. dört ilmek ters olarak örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört ilmek ters ördük. Şimdi tekrar bir ilmek düz örüyorum. Burada beyaz ipimi bırakıyorum. Tekrar koyu renkli ipimi aldım. Buradan bir ilmek uzatarak çıkarttım. Bir doladım. Tekrar üçüncü ilmeğimi aynı ilmekten çıkarttım ve beyaz ipimi burada bıraktım. Yanındaki ilmekten de bir ilmek çıkartıyorum. Bir doladım ve tekrar üçüncü ilmeği çıkarttım ve beyaz ipimi burada bıraktım. Beyaz ipimi tekrar alıyorum. Sadece tek sırada bu çift olarak gidiyoruz ipimizi. Sonrasında hep aynı renkle devam ediyoruz. Sadece bir sırada yapıyoruz. Şimdi arkasından gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar dört ilmek ters örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tersten sonra bir ilmek düz örüyorum. Beyaz ipimi bıraktım. Koyu renkli ipimi alıyorum. İlmeğin içinden bir uzun ilmek çıkarttım. Bir defa doladım, iki, tekrar bir ilmek daha çıkarttım ve bıraktım. Yanındaki ilmeği de aynı şekilde bir ilmek çıkarttım. Bir doladım, iki, tekrar düz olarak ördüm. Üçüncü ilmeğimi çıkartıp beyaz ilmeği bıraktım. Şimdi burada koyu renkli ipimi bırakıyorum. Tekrar beyaz ipime geçiyorum. Kenarda iki tane ilmeğimiz kaldı. Bir tanesini düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ön yüzde olduğum için düz olarak ördüm ve ilk sıramı burada tamamlamış oldum. Şimdi koyu renkli ipimizde bir sıra ördükten sonra işimiz bitti ve tekrar sıramızı beyaz renkli ipimizde devam ediyoruz. Bunu buradan keserek de devam edebilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Koyu renkli ilmeklerimi şöyle üçer üçer örmeden sağ şişime aktarıyorum. Bunları örmüyoruz. Aralardaki beyaz ilmeklerin tamamını bir sıra boyunca ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi arka yüzden sadece beyaz olanları ters olarak örelim. Koyu renkli iplerimizi örmeden şöyle ilmeklerimi örmeden diğer şişimi alıyorum. Sonraki üçlü koyu renkli ipimi de örmeden diğer şişimi aldım. Ve aradaki beyaz ilmeklerin tamamını sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Oldukça kolay bir model. Ve şimdi sıramızı tamamlayalım. Tekrar koyu renkli ilmeklerime geldiğimde örmeden diğer şişimi alıyorum. Kenarda kalan iki ilmeğimi de ters olarak ördüm ve modelin ikinci sırasında arka yüzden tamamlamış olduk. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi burada bir tane düz ilmeğim var. Bu düz ilmekle buradaki üç tane renkli ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan sol şişimle beyaz ilmeği aldım. Sağ şişimle de önden renkli ilmeklerimi şişimin önüne bırakıyorum. Çapraz bir şekilde yer değiştirdik. Şimdi bu üç ilmeği ön yüzden şöyle girerek çeviriyorum ve düz olarak örüyorum. Aradaki beyaz ilmeği düz ördüm. Şimdi burada koyu renkli üç ilmekle arkadaki beyaz ilmeklerin ilmeğin bir ilmeğin yerini değiştiriyoruz.
Şimdi sol şişimle renkli ilmeklerimi aldım. Sağ şişimle de arkadaki beyaz ilmeğimi alıp şişin önüne bırakıyorum. Tekrar bu beyaz ilmeği düz olarak örüyorum. Arkadaki renkli ilmekleri de düz olarak ördüm ve bıraktım. Modelimizin şekli böyle olacak. Şimdi tekrar devam ediyorum. Aradaki bu dört ilmeği ters olarak örüyorum. Hem ön yüzden hem arka yüzden bu aradaki dört ilmek ters olarak örülecek. üç ve dört. Bakın şöyle göstereyim. dört ilmeği ters ördük. Şimdi burada bir tane düz ilmeğimiz var. Modele geldiğim zaman yerlerini değiştiriyorum. Renkli ilmekleri şişimin önünde doğru bırakıyorum. Ön yüzden şöyle girerek bunu düz olarak örüyorum ve çevirdim. Aradaki beyaz ilmeği düz olarak örüyorum. Şimdi buradaki renkli ilmeklerle arkadaki düz ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Beyaz ilmeği ön tarafa alıyorum. Ve bunu düz olarak ördüm. Arkadaki renkli ilmekleri de düz ördüm ve modelimi çıkartmış oldum. Şimdi arada dört ilmeği ters örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Şimdi son modele geldik. Tekrar yerlerini değiştirelim. Ön tarafa aldım ve ön yüzden çevirerek düz olarak örüp bıraktım. Beyaz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Koyu renkli ilmeklerimle arkadaki düz ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Beyaz ilmeği ön tarafa aldım. Beyaz ilmeğimi düz örüyorum. Arkadaki üç tane renkli ilmeğimi de düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de bu sırada düz örüp ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Şimdi arka yüzden son sıramızı devam edelim. Tekrar beyaz renkli ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve sıra boyunca bütün ilmeklerimi sadece düz olarak örüyorum. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Modelin son sırasındayım ve ilmeklerimin tamamını ters olarak örüp bitiriyorum.
Evet, sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet, sıramızın sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını arka yüzden ters olarak ördük. Şimdi şöyle çevirelim, ilk modelimize bakalım. Evet, birinci modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modele geçerken ben renk değiştireceğim tekrar. Modellerin aralarına, yani şuralara tekrar modellerimizi kurarak devam edelim. Ben şimdi rengimi değiştirip tekrar anlatımıma devam edeceğim. İkinci model için kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra dört ilmeği ters olarak örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Kaydırmalı bir model olduğu için ilmeklerin kenarlarda yerlerini değiştirdik. Şimdi dört tane ters ilmekten sonra bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buraya diğer ikinci rengimi bağladım. Şöyle öne doğru alalım bunu. Evet, şimdi bir düz ilmekten sonra tam şu aralara gelen, bakın tam ortasına geliyor şu iki ilmeği model olarak kullanıyoruz. İlmeğin içinden öncelikle bir tane orta büyüklükte bir ilmek çıkarttım. Bir doladım, iki, tekrar bir ilmek çıkarttım, üç. Yanındaki ilmeği de aynı şekilde bir ilmek çıkarttım, bir doladım, tekrar bir ilmek daha çıkarttım ve beyaz ilmeğimi burada bıraktım. Renkli ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimle örmeye devam ediyorum. Modelden sonra bir düz örüyoruz. Modelin hem başında hem de sonunda birer tane düz yapıyoruz. Arada dört ilmek ters. bir, iki, üç ve dört. dört tersten sonra bir tane düz örüyorum. İpimi bıraktım. Renkli ipimi alıyorum. Ve buraya tekrar iki model arasına bir tane daha model kuruyoruz. İlmeğin içinden bir ilmek çıkarttım, bir doladım ve bir tane daha ilmek çıkartıp bıraktım. Bir sonraki ilmekten bir ilmek çıkarttım, bir doladım, tekrar üçüncü ilmeğimi çıkarttıktan sonra bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum. Modelden sonra bir tane düz örüyoruz. Ve dört ilmek ters. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördük. Kenar ilmeğimi de ön yüzde olduğum için düz olarak örüyorum. İkinci modelin birinci sırasında tamamlamış olduk. Arka yüze geçiyoruz. Şimdi renkli ipimizde burada işimiz bitti. Dediğim gibi sadece bir sıra şeklinde renkli ip kullanıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Beyaz ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeği birlikte üç, dört, beş, altı ilmek ters olarak ördüm. İpi kendimden tarafa alıyorum ve bu renkli ilmekleri örmeden sağ şişime aktarıyorum. Aradaki beyaz ilmekleri tekrar ters olarak örüyorum. Şimdi renkli ilmeklere geldiğim zaman ip tekrar kendimden tarafta ve örmeden diğer şişime aktarıyorum. Aradaki beyaz ilmeklerin tamamını ters olarak örmeye devam ediyorum. Kenar ilmeği de ters ördük ve ikinci modelin ikinci sırasını arka yüzden tamamlamış olduk. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız. Şekillendirme yapacağız modele. Şimdi tekrar burada kenar ilmeğimi aldım. Ön yüzden bu dört ilmeği tekrar ters olarak örüyorum. iki, üç ve dört. Şimdi burada beyaz ilmeğimiz var. Bu beyaz ilmeğimizle renkli ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Bir alt sırada yaptığımız gibi renkli ilmekleri ön tarafa aldım ve şöyle çevirerek düz olarak örüp bırakıyorum. Aradaki beyaz ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi buradaki renkli ilmeklerle beyaz ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Beyaz ilmeğimi öne alıyorum. Beyaz ilmeği tekrar düz olarak ördüm. Arkasındaki renkli ilmekleri de düz ördüm ve modelimizi burada şekillendirmiş olduk. Aradaki dört ilmeği tekrar ters olarak örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Burayı da yapalım. Zaten son modelimiz kaldı. Düz ilmekle renkli ilmeklerin yerini değiştiriyoruz. Ön tarafa alıyorum. Çevirerek düz olarak ördüm. Arada beyaz ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi renkli ilmeklerle beyaz ilmeklerin yerini değiştiriyorum.
Beyaz ilmeğimi burada tekrar düz olarak örüyorum. Arkasındaki ilmekleri de düz ördüm ve modeli buraya yerleştirmiş olduk. Şimdi dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Kenar ilmeğimi ön yüzdeyim, düz olarak ördüm. Evet, şimdi modelin son sırasındayız ve ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim ve ikinci modelimizi de tamamlamış olalım. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. Umarım anlaşılır olmuştur. Sonunda böyle güzel bir görüntü ortaya çıktı. Ben de bunu daha önceden büyük bir parçada hazırlamıştım. Gerçekten çok beğenerek yaptığım çok güzel bir model oldu. Aslında bu düz bir modeldi. Ben bu modeli renklendirerek üç renkte hazırladım. Çok da şık oldu. Şöyle arka yüzünde hemen çevireyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Bununla çok güzel kız çocukları için de kendiniz için de yelek, hırka yapabilirsiniz. Patiklerde kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.